Merhaba arkadaşlar. Bugün size kornişon turşusu tarifi vereceğim. Kornişon turşusu için burada 1 kiloya yakın kornişonum var. Kaplarımın ikisini de dezenfekte ettim, temizledim. İçerisine salatalıklarımı dizdim ve sarımsaklarımı attım içerisine. Buna 2 tane attım. Burada 3 tane sarımsak koydum. Burada da ise bir su bardağına yakın kaya tuzu var, sıcak su var, yarım çay bardağı üzüm sirkesi var ve limon tuzu var. Bunu iyice karıştıracağım. Tüm karışım bembeyaz olacak. Yani iç içe geçecek. Daha sonrasında bu sıcak suyumu arkadaşlar, sıcak su üstündeki su, sıcak su turşularımızın kıtır kıtır olmasını sağlıyor. Bu şekilde üstüne boşaltacağım. Kalan suyumu da buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde tam tamına yetti. Daha sonrasında üstüne bu ızgarayı ekleyeceğim ve kapaklarını kapatacağım. Bir hafta sonra size turşumun nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar.